Turgut abimizle birlikte Mersin Mut'un merkezindeyiz.
Evet.
Bölgede hayvancılar var. Onları şimdi Mustafa abimizle beraber gezeceğiz. Turgut abimize çok teşekkür ediyoruz. Beraber işbirliği yapıyoruz. Sizler de Turgut Koç abimizden akıllı yemleri temin edebilirsiniz. Ahmet Şahin abimiz Mersin Mut ilçesinin hemen Ortaköy mahallesindeyiz. Burada şu anda angusları besliyoruz.
Akıllı yeme girdikten sonra toparlık geçti. Arpayı da beş kiloya kadar çıkardık. Bu akıllı yeme girdikten sonra dolmaya başladım. Çok büyüdü bunlar.
Normal üç ay öncesinde hayvan boya gitti, sala gitti.
Boya gitti, dolmadı. Akıllı besiye girdikten sonra dolmaya başladı.
Girince o akıllı besi yemindeki o protein premix kısmı hayvana o yönden yaradı diyorsunuz üç ay içerisinde.
Evet. Da akıllı yeme de girdikten sonra düzeldi. Kiloyu almaya başladı.
Palet yemi daha fazla mı veriyor?
yedi sekiz kilo palet yem yediriyor.
Onu üçe düşürdünüz.
üçe düşürdük.
bin iki yüz gram akıllı besi yemine girdik.
Sizin aracılığınız. Evet.
Akıllı besi yemiyle beraber arpa tolere etmeye başladı.
Evet.
Aynı zamanda topallık da olmamaya başladı.
Evet. Bu mal iki aydır doldu.
Hibrit bir besleme yapmış olduk burada.
Evet.
O arada palet yemin açığını kapattığını ifade etmiş olduk.